Bir de çok insanlarla ilişki kurmayı sevmiyorum. Burada yeni moda oldu. Yeğen övüyorlar. Geliyor bana. Yeğenim çok güzel değil mi? İyi ne güzel bak bak bu çocuk ne güzel yürüyor. İyi bak koşuyor, uyuyor. Ne kadar tatlı değil mi? Bakıyorum normal çocuk işte. Yeğenime bakar mısın? Ne güzel muz yiyor, ne güzel yemek yiyor. Bir de hani artık övülecek çocuk kalmadı ya. Sağıma soluma bakıyorum, çevremde hiç iyi bir şey yaptıklarını görmedim. Övülecek tarafları mı var? Muhammed Ege, İdris Aras. Sana diyorum gelir misin buraya? Muhammed Ege oraya... Bu iş bak İdris Araslarla Muhammed Ege'lerle Mira diye çocuk ismi var ya. Mira. Mira nedir ya? Mira'yı biz inşaatlarda kullanıyoruz ya. Çubuk. Jalo'nun bir diğeri. Uzuyor. Mira o. Kızın ismine niye Mira koyuyorsun? Sen hasta mısın sen? Sen bu kadar cahil bir adam mısın yani? Bir tane yeğen var. Onu mu öveyim? Ben övmüyorum ya. Hatta mümkünse yeriyorum. Ne kadar şımarık. İnsan olma bilinci yerinde değil. Cömert, erdemli, merhametli bir çocuk değil.